Hoca Ne Diyor'un sıradaki konuğu okulumuz Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeni Mehmet Okudan. Hocam, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Din kültürü dersini okulumuzun içinde nasıl yansıtıyorsunuz hocam?
Öncelikle Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1982 Anayasası'nda zorunlu dersler kapsamına alınmış ve Mustafa Kemal Atatürk'ün düşüncesi doğrultusunda vicdanı hür, aklı hür bireyler yetiştirmeyi amaçlamış bir derstir.
Hı hı. Hı hı.
Dersimiz gün içinde toplumda insanların ihtiyaç duyabileceği din ile ilgili bilgileri, aynı zamanda ahlaki öğretileri de ikisini bir arada vermekte. Toplumumuzda özellikle farklı düşünce ve anlayışlara saygı duyan, evrensel boyutta düşünebilen, ahlaki açıdan kendisini geliştirmiş ve insanlara faydalı bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktayız.
Evet.
Aynı zamanda biliyorsunuz toplumumuzda çok farklı dini inançlara sahip insanlar var ve bu insanların ne tarz düşüncelere sahip olduklarını en iyi şekilde kitabımızda, kitaplarımızda göstermekteyiz, anlatmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İslam dinini de en doğru kaynaktan, yani Kur'an-ı Kerim ve Peygamberin sünnetinden öğrenme gibi bir misyonu dersimizin bulunmakta.
Evet. Peki hocam, LGS ve TYT'ye hazırlanan öğrencilerimiz din kültürü branşına nasıl çalışmalı?
LGS sınavında 10 din kültürü ve ahlak bilgisi sorusu bulunmakta. Bu 10 sorunun genellikle 7-8 tanesi yorum sorusu olarak çıkıyor bize.
Hı hı.
Yorum sorularını yaparken şuna çok dikkat etmeliyiz. Devlet kitabında bulunan ayetleri ve hadisleri çok iyi anlamalıyız ve bunlar üzerinde düşünce ve etkinlikler düzenlemeliyiz ki bu paragraf sorularını çok daha uygun bir şekilde doğru sonuca ulaşalım, daha kolay yapabilelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Daha kolay yapabilsinler. Hı hı.
Bunun yanında yine TYT'de 5 tane sorumuz var.
Hı hı.
TYT'deki 5 sorumuz da yine yoruma dayalı sorular yoğunlukta olmak üzere kısmen kavram ve terim soruları karşımıza çıkmakta. Terim sorularında hem LGS'de hem de TYT sınavında yapmamız gereken esas olgu öncelikle terim sorularının hangi terimleri içerdiğini bilmek ve işte TYT için 9 ve 12.
TYT. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
sınıfa kadar gelen kısımlarda bir kavram Kavram şeyleri, sözlüğü oluşturmak kendi açımızdan ve bu terimleri tekrar tekrar günlük hayatımızda da olacak şekilde terimler sözlüğü oluşturmamız gerekiyor kesinlikle.
Hı hı. Hı hı. Bir terimler sözlüğü gibi bir şey oluşturmamız.
Bunu da günlük hayatımızda kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu terimler tabii ki çoğu zaman Arapça kökenli. Çünkü her bir dersin kendi içinde terimleri mevcuttur.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Din kültürü ve ahlak bilgisi terimleri de İslamiyet'le ilgili, kısmen de diğer dinlerle ilgili bulunan bazı terimlerden oluşuyor.
Hı hı.
Bunları günlük hayatımızda kullanmaya özen göstererek yine bu terimlerin hangi noktalara işaret ettiğini geniş kapsamlı olarak dinleyerek ya da okuyarak bunları çok rahat yani sınavlarda yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
LGS'de ise terim olarak da şöyle bir durumumuz var. TYT oranla kolay gibi gözükse de aslında o yaş itibarındaki öğrencilerimiz için üzerine durulması gereken bir konu.
Hı hı. Hı hı. Daha zorlandıkları, evet.
Daha zorlandıkları, yani kendi içinde bir ağırlığı olan bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Onların da aynı şekilde bu terimleri dersin bütününe yayarak algılamaları ve konuyu okurken bunu göz önünde bulundurmaları, bu terimleri üzerlerinde farklı cümleler kurarak terimleri öğrenmeleri daha doğru olur, isabetli olur.
Hı hı. Gerekiyor. Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dileriz.